Sevmek bir şey değil de, sevinmek kötü be. Kumruların, kumsalların, bulutların aşkına. Mecburduk da yazdık. Kirli sakallı sabahların namına. Öylesine değil, savrulsun diye değil, yalandan değil. Yazmak lazımdı. Yazmasak olmazdı çünkü. Hani bazı içinde bir dal burkulur, yeşil için, sarı için, her morun tonunda büyüyen sağrılar için. Belki kuşlardan habersiz kanatlar için, yol yokuş, son ilkbahar, uzun eskilerden gelme bir içim nefes için. Yazmak lazımdı. Yazmasak olmazdı çünkü. Erguvan görüldü bir zaman. Sonra çıkmaz oldu sokakların alayı. Mavi çakmak, fitil falan. Kalabalık oldu yokuşlar. O yokuşların baladı oldu. Düğün oldu hatta, serim düğün ve çözüm için boşanmalar oldu. Her sevdanın final tezi adliyeye verildi. Gerisi ilam oldu. Kıyılar, kumrular, göçler oldu. Buhurdanlar, semaverler ve nargile geyikleri. Yavaş, yavaş, çok yavaş. Hızda yitirilenlerin aşkına, yavaşın içindeki ölü şövalyeler için her işin bir raconu vardı yaşamın orta çağında. Atılan adımlar vardı yavaş ve eski bir düellodan alınmış. İşte bu yüzden yazmak lazımdı. Yazmasak olmazdı çünkü. Sonra unutmak vardı. Hatırlamak içindi bütün muallak resimler. Hiç olmamış gibi yapmak, öküz öldüren bir hasrete can dayanmıyordu ya, zaten bütün bunlar yeni ve dayanıklı canlar içindi. Dursun koyuyordular en son çocuklarının adını. Üstü kalsın ikizler mesela. Birisinin içinde civciv havalansa diğeri kanat çırpıyordu. İstemsiz oluyordu bunlar ve yazmak lazımdı. Yazmasak olmazdı çünkü. Eski harfleri dağıtıyorduk komşularımıza. Yepis yeniydiler. Hepi topu bir kere kullanılmışlardı sapa bir cümlenin içinde. Hat sanatıydı gömdüğümüz uykuya. Edebiyat avuntusuydu işimiz. Uzak suretlerinden biriyle yapılan nefinin yazmak lazımdı, yazmasak olmazdı. Aslında olurdu tabii. Bir sürü yazmadığımız, bir süre yazmadığımız. Ama o zaman da bakkal da hesap üstü kalmışlık oldu. Siparişi unutmuştuk bakkal çırağında. Hem de ekmeğin en yumurtaya banılacağı sırada ve kapatıyoruz manasında söndürülen ışıklar oldu. Hadi gidin artık makamından kırklık bir ampul kaldı geriye. Baktık olmuyor yazmadan. Baktık mesele oluyor dimağı eşeleyen cümleler. Olmuşlar, olacaklar.
Yani bir fikrin hizasına konulacak ne varsa işte yazdık ki yazmasak olmazdı. Bütün bunlar, bütün bunlar içindi. Gizli hüzün artıkları kalmıştı. Ayrılık salonundaki güvercinlerde manasız bir tango ciddiyeti. Dans mı ediyorlar, fırça mı yiyorlar belli değil. Öyle suçlu bir işti tango. Arjantin'de solcu gençler işkencedeyken Maradona'ydı seksen ikide kibrit kutusunun kapağı, Vasati kırk çöptü ve kırkının da tek tek kendine göre sorunları vardı. Çözüm bekleyen ağır meseleleri de vardı yaprakların. Kuruyorlardı saatlerini kasım patlarına. Hemen ve şimdi müdahale gerekiyordu akarsulara. Ve ivedi bir gülümser kelimeydi yadırgayan Türkçedeki yerini. Ama yine de yazmak lazımdı. Yazmasak olmazdı. Sonra hiç aklına gelir miydi örümceklerin sinirli bir iklime ağlayacakları kendilerini? Ya da kuşak çatışması balıkların pul pul gerinir diye düşünürken biz meğer esnemeye bile takati kalmamış yorgun bir Akdeniz. Ucundan çeksen New York'a kadar götürebilirsin elektrikli vakumlu halı bile yıkayan sömürgeni. İşte böyle bir durumdu ve tedirginliğimiz siren miren istemiyordu. Telaşımızın gürültüsü yerindeydi ve küt diye akşam oluyordu. Biz ki öğle vaktiyiz daha, rakıdan filan habersiz ve söylemeye gerek yok, uzun, çok uzun içmeler oldu. Mürakabe susamış peçetelere notlar düştük. Kalktık, zeytinyağı lekesinden arta kalan şiircik kuşunu besledik. Gel gör ki üç gün yaşayabildi uspas içinde. Ama olsun, yine de yazdık. Yazmasak olmazdı. Nehirde hiç tanımadığımız, bir tekne için hiç bilmediğimiz, bir şarkı hiç duyulmamış. Bestelemeyi istersin de hani nefesin yetmez nefsini güftelemeye. İşte bu yüzden yazdık. Yoksa hoşumuza mı gidiyor zannediyorsun smokin bulutlu bir gökyüzünden söz etmek? Bir kelebeğin kararsızlığını anlatmak tırtıl kılığında. Ya da bir ateş böceğinin direnişini yalancı aydınlıklara. Başka türlü olmuyor. Başka türlerde nasıl oluyor bilmem. Ama yazmak lazımdı işte. Yazmasak olmazdı çünkü.